Anne metroya mı biniyoruz?
Ee, evet oğlum. Hadi gel bakalım. Yavaş yavaş inelim.
İlk kez bineceğim anne metroya. Böyle mi iniyoruz?
Evet. Evet oğlum, dikkatli ol yalnız. Bak buralar çok kalabalık oluyor.
Tamam.
Çok dikkat et.
Gel anne gel.
Geliyorum.
Aa, ne güzelmiş bu yerler anne. Bilet mi alıyoruz buradan?
Evet oğlum. Evet oğlum, ben şuradan bir bilet alıvereyim. Tamam.
Tamam anneciğim.
Heh, bileti aldım. Valizim de burada. Tamam. Hadi oğlum gel. Bu taraftan gel.
A- anne bu merdiven hareket ediyor.
Sağdan. Evet evet gel oğlum gel. Yavaş yavaş gel.
Aa, çok güzelmiş.
Evet oğlum, çok güzel.
Aa, buradan geçtik.
Heh.
A, anne, tren buraya mı gelecek?
Evet oğlum, birazdan gelecek. Hadi bekleyelim burada.
Aa, tren gelsin. Anne hiçbir şey gelmiyor.
Birazdan gelir.
Bakayım mı buradan?
Yok yok oğlum, oraya inmek tehlikeli. Dur bak, bu sarı çizgiyi geçmek çok tehlikeli.
Öyle mi?
Bir anda gelip sana çarpabilir.
Ha.
Bu yüzden çok dikkat etmek gerek, tamam mı?
Tamam anneciğim. Anne, tren yaklaşıyor galiba değil mi?
Evet oğlum, birazdan gelir. Çok az kaldı.
Hmm.
S- e, sakın yanımdan ayrılma, tamam mı oğlum? Çok dikkat et. Yoksa treni kaçırırız ve bir daha bulamayız treni.
Tamam anne. Yok yok anne, ayrılır mıyım?
Aferin benim akıllı oğlum, aferin. Karnın acıktı mı?
Çok acıktı ama eve az kaldı anne.
E, evet oğlum, burada yiyecek bir şey satılmıyor maalesef, alırdım ama. Neyse gel, gelmek üzere zaten, biner gideriz.
Tamam anneciğim.
Nerede kaldı ya? Nerede kaldı? Of. Bir gelemedi bu trende.
Bakıyorum. Hiç ses gelmiyor ya anne.
Birazdan gelir.
Anne tren geldi.
Heh, tamam tamam oğlum.
Bir binelim mi?
Heh, bin, binelim oğlum. Ah tamam.
Anne kapı kapandı.
O oğlum oğlum binsene, binsene oğlum.
Anneciğim. Kaydım burada anne.
Hayır oğlum.
Kurtar beni. Anne.
Gel buraya, hayır.
<laughs> Anne. Kaydım. Annem gitti. Annemi kaybettim. Tren aldı götürdü. Ben bu yerde kaydım. Yardım edin. Yardım eden yok mu? Yardım edin.
Ya çocuk ne bağırıyorsun ya? Başım şişti.
Ya abi, annem trenle gitti, ben burada kaydım. Evimi bulamıyorum. Yardım edin bana.
Ya bana ne, kendi derdin ya.
Ne kötü bir abisin sen.
Ya vallahi hiç yapacağım bir şey yok. Kendi derdin.
Tamam öyle olsun. Anneciğim neredesin?
Boş boş ağlıyorsun burada.
Annem bulur beni ya. Annem belki gelir bulur beni. Nerede kaldığımı biliyor nasıl olsa.
Annem belki gelir bulur beni. Nerede kaldığımı biliyor nasıl olsa. Anneciğim gel bir an önce, gel beni kurtar.
Gel hayatım gel.
Anneciğim, anneciğim gel artık. Burada kaldım, çok günler geçti. <laughs> Annem unuttu galiba beni. Anne,
Hayatım bak buradan kalkıyor metro gel.
Ha iyiymiş burası ya.
anneciğim, anne, annem.
Ya of, dilenci çocuklar buraya kadar düştü mü ya?
Abi ben dilenci değilim.
Oğlum neyin var senin? Para mı istiyorsun? Dur vereyim.
Hayır. Hayır, para istemiyorum. Annemi istiyorum. Annem beni burada unuttu. Trene binerken ben binemedim.
Allah Allah. E annen o zaman gelir oğlum. Kaç gündür buradasın?
Gelmedi. Kaç gündür bekliyorum.
Vah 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 ya. Çok üzücü ya. Bey, bu çocuğu burada bırakmayalım ya lütfen.
Ya hanım hırlı mıdır hırsız mıdır bilmiyoruz ki ya.
A
Emin olamadım, azıcık daha konuşalım da.
Ya el kadar çocuk nasıl bir şey ya?
Oğlum
a abi, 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 abla.
Baksana ne kadar masum. Aa.
Annemi bulur musunuz? Ne olur annemi bulun.
iyi peki. Hadi gel bakalım bizde. Bugün misafirimiz ol en azından.
Hani? Tamam. Teşekkür edeyim. Beni anneme götüreceğiniz değil mi?
E, evet oğlum, hiç merak etme, hiç üzülme bak. E, nasıl ağlıyor yavrucak, bak görüyor musun bey ya, kıyamam. Ağlama ağlama, bak ben de senin bir teyzenim, bu da senin bir amcan. Sana çok iyi bakarız, davranırız, anneni de buluruz, tamam mı?
Sağ olun. Sağ olun.
O...
Teşekkür edeyim.
Hah, bey, bey metro geldi, koş koş.
Üzülme güzel oğlum, üzülme. Heh, hadi hadi hadi. Gel hanım gel.
Anne, annem bu trene mi bindi oğlum?
Evet, evet.
Allah Allah. Kadın niye bakmamış çocuğuna ya?
Nasıl kaçırdın peki anneni oğlum, anlatsana bir daha, belki buluruz.
Ben binemedim trene. Annem gitti. O da bağırdı duydu. Sonra benim burada günlerdir bekliyorum. Gelmiyor anne.
Vah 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 ya.
Hanım burada iniyorduk değil mi?
Evet. Hop.
Gel şuradan çıkalım.
Oğlum şimdi seni bizim evimize götüreceğiz şimdilik. Ee, sonra olmadı anneni bulmak için karakola gideriz, tamam mı? Ağlama artık sen.
E, tamam. Eviniz burası mı amca?
Aynen aynen. Hoş geldin, gel bakalım.
Hoş bulduk.
Bak bu benim babamın resmi. Babamın eviydi burası.
He, çok güzelmiş.
Tabii. Çıkıt. Gel gel.
Geç, geç oğlum, geç içeri buyur.
Bak burada bir sürü oyuncak var. İstediğini alabilirsin. Oynayabilirsin.
Aa, teşekkür edeyim. Top çok güzelmiş.
Rica ederim oğlum.
<laughs> İstersen senin olabilir çocuğum. Oyna hadi, doya doya oynayabilirsin. Burası bizim salonumuz.
Ay azıcık oturayım ben şöyle.
Aa, ne kadar güzel eviniz varmış.
Evet oğlum, otur hadi tadını çıkar.
Tabii. Gel evi gezdirelim sana gel.
Ah, gezelim. Çok merak ettim.
Bak burası bizim mutfağımız.
O, mutfak güzel. Bizim eve benziyor bir birazcık ama burası daha büyükmüş.
Bak buradan böyle bakabiliyorsun. Güzel manzarası var buranın. Burada tuvalet var. Tuvaletin gelirse buraya girersin.
Ay, bakayım.
Burada yatak odası var. Bu gece seni burada ağırlayacağız.
Aa, çok güzel.
Değil mi?
Evet. Ya e, annemi nasıl bulacaksınız? Annemi bulun bana.
Merak etme oğlum, ben karakola gidip görüşeceğim. Ee, annen nasıl gözüküyordu biraz tarif etsene.
E, annem siyah saçlı. E, ondan sonra birazcık size de benziyor.
Allah Allah.
Evet.
Tamam tamam oğlum, ben bunların hepsini e, karakola bildireceğim. Anneni en yakın zamanda bulacağız, hiç üzülme.
Ya e, abla benim karnım çok acıktı.
Ben hemen yemek hazırlayayım oğlum o zaman. Bekle sen burada, ben gidip aşağıdan hazırlıyorum.
Karnım acıktı. Çok karnım.
Oğlum.
Heh. Ah düştü.
Bak burada da bizim bahçemiz var.
Aa bakayım. Aa kocamanmış bahçeniz.
Evet, devasa bahçemiz var. Bak oh bak böyle gel. Bak burada da böyle oturup.
Aşağıdan mı indin amca? Aşağı mı indin?
Yok oğlum orası metro. Gitme oraya, kaybolursun yani gel.
Aa metroyu mu? Yok gitmem. Kayboluyum yine.
Gel güzel oğlum gel. Bak burada bahçemiz gel.
Evet, yemekler hazır, aşağıya gelin.
Hanım aşağıdayız, bahçedeyiz ya.
Geliyoruz.
Dur.
Ha, pardon. Gel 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 oğlum gel. Bak senin için çok güzel şeyler yaptım.
Oh.
Buyur otur.
Aa, teşekkürler. Hmm. Oo ne güzel yemekmiş bu.
Ye ye afiyet olsun. Oh.
Nyam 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 nyam.
Afiyet olsun. Sosis de ister misin?
Nyam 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 nyam.
Sosis de pişireyim sana.
He? E, isteyim. Hmm.
İşte geliyor sıcacık sosisler.
Oo, çok güzel çok. Teşekkür edeyim abla.
Afiyet olsun.
Bir beş dakika mola ver. Doğru denge Fuze Tea lezzeti.
Hmm. Ya k- karnım doydu da. Annem nerede acaba?
Hay Allah ya.
Nasıl ya?
Ne yapsak ki bey?
Annemi özledim. <laughs> Ya anne nasıl beni bulamadı? Üç gün orada kaydım abi. Üç gündür orada kalıyorum.
Oğlum üzme kendini. Bak annen gelince seni buradan alacak. Fotoğrafını polislere gönderdik biz.
E, t- t- tamam. Ha. <laughs> Aa, televizyonda ne var amca?
Gel bakalım birlikte. Hmm. Bakayım şöyle bir çizgi film yok mu?
Hmm.
Ha? Bak başlamış bizimkiler.
Aa, çok güzel.
<laughs>
<laughs>
Ulan çok güzel ya.
Çok komik ya. Baksana nasıl şarkı söyleyip dans ediyorlar.
E, Evet, çok komik.
<chuckles>
Çok şamata bir program ya. Aa, tartışma programı başladı.
Amca, annemden haber var mı?
Ha. Oğlum bilmiyorum ki ya. Olunca haber edecekler bizi, merak etme.
Bak e, sen git biraz dinlen. E, ben şey yaparım oğlum. Olmadı bekle ben bir gidip annene e, ulaşabileceğimiz bir yerlere bakayım.
Ta- Tamam. Anneciğim buy beni. Polise vermişler gerçi haber de. Gelir belki annem. Ne yapıyorsun amca? Yerleri mi süpürüyor?
Aynen oğlum, ev kirlenmesin diye yerleri süpürüyorum. Oğlum
E, buyur amca.
senin eski yaşadığın eve dair bir şey hatırlıyor musun? Okul, otobüs, başka bir şey.
Aa, park vardı amca, park. Annem beni yürüyerek parka götürüyordu.
Park. Luna Park mı?
Yok böyle minik bir park. Büyük bir park değil.
Hmm, anladım.
Din don, din don.
Aha.
Aa, annem mi geldi? Annem geldi galiba.
Bu annen mi senin oğlum?
Evet. Anneciğim.
Oğlum seni o kadar aradım ki. Her yere baktım. İyi ki bu insanları bulmuşsun oğlum. Karakoldan haber verdiler. <chuckles> İyi misin oğlum?
Çok iyiyim anne. Bu amcalar sağ olsun beni kurtardılar, misafir ettiler. Karnım çok açtı, baktılar bana. Anneciğim seni çok özledim.
Ay canım oğlum benim, canım oğlum.
<laughs>
Beyefendi size ne kadar teşekkür etsem azdır. Sayenizde oğlum kurtuldu. O kadar çok aradım ki.
Ya ne demek efendim yani, çocuğunuz çok tatlı bir çocuk zaten, bize hiç zorluk çıkartmadı.
Maalesef.
Sizi çok özlemiş sadece. Dikkat edin bundan sonra, bakın etrafta zaten çocuklar çok kayboluyor.
E, Evet evet ederim, zaten bir kazaydı hepsi. Çok aradım oğlumu. Hadi oğlum gel. Gel oğlum gidelim. Çok sağ olun beyefendi, çok sağ olun.
Tamam anneciğim.
Gel
Rica
Abi size
oğlum.
ederiz.
çok teşekkür edeyim.
Görüşürüz oğlum, bizi unutma. Hoşça kal.
Unutayım mıyım? Sağ olun. Çok iyi kalplisiniz.
Sen de sağ ol.
Anneciğim.
Gel oğlum gel.
Metroya sakın bir daha binmeyelim.
Tamam oğlum, hiç merak etme, asla bir daha binmeyelim. Gerekirse yürüyerek gidelim ama Üzülmeyelim gel. Gel oğlum hadi.